Koronavirüs salgınında vaka sayısındaki düşüşle birlikte Bilim Kurulu'nun talimatları doğrultusunda daha önce valiliklere gönderilen şehir içi yolcu taşımada alınan kararlar kaldırıldı. Şehir içi ulaşımda otobüslerden yüzde ellisi kapasitesinde yolcu alıyordu. Artık bu değişti. Yolcu sayısı kadar, yani koltuk sayısı kadar yolcu alabilecek. Sadece bu karşılıklı e, koltuklarda durum değişti. Durum işte burada olduğu gibi. E, karşılıklı çapraz oturabilecek. Yani karşılıklı gelen bu koltuklarda yolcu buraya oturuyorsa diğerisi buraya oturacak. Buradaki koltuklarda boş kalacak. Diğer koltuklarda koltuk sayısı kadar yolcu alabilecek. Yani burada olduğu gibi daha önce bu şekilde oturuyorlardı. Buradaki koltuk boş kalıyordu ama Kayseri Validen yapılan açıklamaya göre burada da başka bir yolcu oturabilecek. Yani otobüsler tam koltuk sayısı kadar tam kapasite çalışacak artık.
Benim için en azından vatandaş biniyor, sayıyorum yolcuyu, iki kişi fazla aşağı indirmeye çalışıyorum, inmiyor. E, ileride varıyorum, trafik çeviriyor. Trafik diyor ki arkadaş niye fazla yolcu aldın diyor. Yani sıkıntılar bayağı çoktu yani. Hani ceza yiyen arkadaşlarımız da oldu bu hususta.
Otobüslerin ayaktaki yolcu kapasitesi değişti sadece. Ruhsatlarında bulunan kapasitenin yüzde ellisi kadar ayakta yolcu alabilecekler. Bu duruma en çok halk otobüsleri şoförleri sevindi. Zira kısıtlı yolcu taşımacılığında vatandaşlarla sık sık karşı karşıya geliyorlardı.
E, bu karara da saygı duyuyoruz. Bize verilen talimat neyse biz ona uyuyoruz. Ya vatandaş bize küsmesin, darılmasın. Bizden tartışmasın. Bizim ricamız bu. Biz görevimizi yapıyoruz. Yani vatandaşa bizde art niyet olmaz, olamaz. Ama vatandaş gelip de ben burada şu kişi sayısından fazla yolcu alamıyorum diyorsam vatandaş hatta bana teşekkür edip inmesi lazım. Ben o vatandaşın sağlığı için müdahale ediyorum.
Koronavirüs salgınında travmayı üzerinden atlatamayan vatandaşlar uygulamanın henüz erken olduğunu düşünüyor.
Şu anda yanlış bence. Yanlış bir uygulama.
Neden yanlış?
Ee, daha virüs ortalıkta yani. İkinci vaka gelebilir.
Bence hani e, güzel bir tedbir ama e, yine de bunu tedbir hani e, ne kadar uyulur bilemiyorum. E, ama yani illaki çok faydalı tedbirler alınıyor. E, İnşallah daha farklı ve daha güvenli tedbirler alınmasını istiyoruz tabii ki.
Eski düzene biraz zor döner yani biraz dönme dönmesi biraz daha gitse iyi olur yani. Yani birdenbire iki üç ayda bu geçecek bir şey değil.
Şehirler arası yolculuklarda da durum değişmedi. Yani yüzde elli kapasiteyle çalışan şehirler arası otobüslerde koltuklar boş kalmayacak. Koronadan önceki sistemde olduğu gibi yan yana yolculuk yapılacak.
İçişleri Bakanlığı'nın seksen bir il valiliğine gönderdiği yeni genelgede şehirler arası ve şehir içi yolculukta yüzde elli taşıma kapasitesi kaldırıldı. Şimdi artık oturma düzeni burada gördüğünüz gibi aynı bu şekilde, yanlar boş kalmayacak. Herkes istediği yere yan yana oturabilecek.
Bizim için de iyi oldu, yolcularımız için de iyi oldu. Çünkü yüzde elli e, kapsamında yolcular daha yüksek bilet fiyatları ödüyordu. Onlar da mağdur oluyordu. Biz de daha az yolcu götürüyorduk. E, hepimiz için hayırlı uğurlu olsun.
Ya bunu atladım da.